Biz Allah'ın dinine hizmet etmek için and içtik Allah'ımıza, Rabbimize anlaşma yaptık.
Kadınlarınızın tesettürünü koruyun diyerek sokaklardaki teşhirciliğe dikkat çeken İmam Konakçı, İslam'a her fırsatta saldıran malum zihniyetin basın grupları ve C H P'li bazı vekillerin hedefi oldu.
Hayır, bir yol ayrımından falan değilim.
C H P'li Gürsel Tekin attığı tweetle haddini aşarak Konakçı'yı Afganistan'a göndermekle tehdit etti. İslam'a ve geleneklere tahammülü olmayan bu kesime karşı tepkiler gecikmedi. Diyanet camiasından Konakçı'ya sahip çıkan açıklamalar geldi.
Bu yapmış olduğu açıklama e, Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayetlerden ibarettir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetlerinden ve hadislerinden e, kaynaklı olan bir açıklamadır. Yani toplumun giyimiyle, kuşamıyla e, ilgili olan e, konuyu işlemiştir. Haliyle e, yasal bir kuruluş olan Diyanet İşleri Başkanlığımızın ifade etmeye çalıştığı din görevlisi arkadaşımızın yaptığı açıklama, konuşmalar tamamen yasaldır. E, bu çerçevede e, belki üslubunda bir farklılık olmuş olabilir ama ana hatlarına baktığımızda e, ifade etmeye çalıştığı konular e, Kur'an'ın ve sünnetin içerisindedir.
Bu ülkede her vatandaş gibi imamların da, vaizlerin de konuşma ve ifade özgürlüğü vardır. Diyanet İşleri Başkanlığı İslam'a ve Müslümanlara hizmet eder. Hiçbir zaman Yahudi'ye, Hristiyana din anlatmaz. Yani onun papazı vardır, hahamı vardır. Gider onlar da ondan alırlar, onlar dinlerler. Kimseye zorla gel illa camide konuşacaksın diye kimseyi cumaya zorla çağırmıyoruz. Hocamın camisine gelen cemaat Müslüman cemaat. Üslup ve usul hatası yaptı diye bütün fikirlerimizi efendim yok sayamayız. Bizim hak ve hukukumuzu sok, yok sayamayız.
İmam Hatip Halil Konakçı ise yaptığı açıklamada benim muhatabım müminlerdir. Allah'ın hükümlerini anlatmak görevimdir. Üslubum eleştirilebilir fakat anlattıklarım İslami hakikattir dedi.
Aha da bir canımız var. Son noktamız o. Feda olsun dini mübini İslam'a.